Evet dostlar, herkese selamlar. Bu videomuzda e, yaptığımız birkaç tane canlı yayın vardı, bilirsiniz. E, belki izlemişsinizdir, izleme şansınız olmuştur. Orada birkaç arkadaşın e, bana yönlendirdiği sorular var. E, onunla ilgili ben e, nacizane bildiklerimi paylaşayım isterim. E, şöyle ki e, bu tavukların yem değişimiyle alakalı. Şimdi arkadaşlar bu yem değişiminde e, ciddi bence yanlışlıklar yapılıyor. Şöyle yanlışlıklar yapılıyor. E, örneğin mesela e, tavuk herhangi tavuğa herhangi bir yem veriliyor. Bu uzun süreli veriliyor ve sonra pat diye değiştiriliveriyor. E, şimdi arkadaşlar bu tavuğun yem yeme alışkanlığını birden değiştirmeniz tavukta strese sebep oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, hem biyolojik olarak da hem de kendisi de alışamıyor. E, bu konuda bu konuda tavuklarda yani e, o kadar çabuk stres oluyorlar ki, e, o kadar çabuk bünyeleri bozulabiliyor ki, yani insanlar gibi değiller ya da diğer hayvanlar gibi de- değiller. E, belki e, atıyorum küçük baş, büyük baş hayvanlarda da vardır. O konuda çok bir tecrübem yok. Ama tavuklar bu yem değişimi olayına, yem değişimi olayına çok hassaslar. Hassaslar ve bizim de e, bu konuda çok dikkatli olmamız lazım. Yem değiştirirken özellikle uzun süre verdiğimiz bir yemden farklı bir yeme geçiyorsak eğer, bunun belli oranları var. Yani belli oranları var derken e, tabii bunu e, elimizde kantar dolaşıp ya da elimizde tartıyla dolaşıp üç yüz gram beş yüz gram verme e, şansımız her zaman olmuyor. Ama bunu e, kesinlikle yavaş yavaş yapmamız lazım. Şöyle şöyle arkadaşlar. Bizim mesela şöyle dışarıda iki tane e, on sekiz litrelik yemliklerimiz var. E, biz bunların içine her zaman belli oranda karıştırılmış yem e, veriyoruz. Yani ben öyle yapıyorum. E, bunun içinde ne oluyor? İşte arpa oluyor. Bazen, bazen güvercin yemi oluyor az bir miktarda. E, yaz aylarında biraz çekirdek, işte malumunuz Trakya'dayız, çekirdek bol oluyor. E, komşulardan falan temin edip çekirdek atıyoruz. E, Kış aylarında, kış aylarında e, biraz daha beslenmeleri kuvvetlensin diye kendim yapabiliyorsam özel işte e, baklagillerden hazırladığım rasyo ya da işte yemciden organik yem olarak aldığım, organik yemden kastım da şu: içinde e, herhangi bir e, hayvansal kalıntı veya antibiyotik olmayan yemlerden karıştırıp veriyorum. Şimdi ben bunu sürekli olarak rutin bir şekilde yapıyorum ve yemini değiştirmiyorum arkadaşlarım. Ama bazı e, tavuk besleyenler, bazı tavuk besleyen arkadaşlarım e, tavuğun her zaman yediği yemi birden değiştiriyor. Bu tavukta arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hem biyolojik olarak sıkıntıya sebep oluyor. E, yani bünyesi bozuluyor, alışamıyor, yem yemeyi terk edebiliyor, hasta oluyor. E, ölümlere de sebep olabilir arkadaşlar. Alışmazsa eğer, yemezse yemi, e, mecbur kalıp mecbur yiyecek diye bir şey yok. Yerse hasta olur. Hasta olduğunda da ölür. Hayvanınıza yazık olur. Bunu e, şöyle anlatabilirim. E, verdiğiniz yem tavuğa biyolojik olarak iyi gelmez. İshal yapar. Bu ishalini atlatamaz. Atlatamadığında da ölür.
Şimdi bunu nasıl yapacağız peki? Şöyle söyleyeyim. Bizim gördüğünüz gibi iki tane yemliğimiz var. Bu yemlik e, ağzına kadar dolu olduğunu, eski yemle dolu olduğunu varsayalım. Bu iki yemlik ağzına kadar dolu. Biz bunun içine e, tekinden bahsedeyim. on sekiz litre. on sekiz litrenin e, ilk başta iki litresini yeni aldığımız yemle, e, geri kalan on altı litresini, on beş litresini de arkadaşlar eski yemle karıştırarak, karıştırarak hayvanın önüne dökeceğiz. Bunu gün be gün, gün be gün arttıracağız. Örneğin mesela bir gün iki kilo yem, iki litre yem koyduysak bunun içine yeni yemden. Ertesi gün iki buçuk, ertesi gün üç, ondan sonra dört, ondan sonra beş. Yani birini azaltıp birini arttıracağız. Birini azaltıp birini arttıracağız ve böylece yem değişimini sağlamış olacak, he, olacağız. Hem de bu arada bu sırada e, tavuğumuzun bu yeme olan tepkisini göreceğiz. Ben mesela ilk başta aldığımda tavukları e, normal arpa alıyordum arkadaşlar. Normal arpayı buğdayla karıştırıp veriyordum. E, tavuğu şöyle, tavuğu şöyle söyleyeyim. Tavuklar bir tarafına, yani yemliğin dışına arpayı atıyordu, buğdayı yiyordu. Arpanın tanesine dokunmuyorlardı, öyle söyleyeyim. O kadar da seçici bir hayvandır aslında bakarsanız tavuklar. O, o nedenle verdiğiniz yemin de ne kadar tüketildiğini bu şekilde gözlemlemiş olursunuz. Bu şekilde gözlemlerseniz tavuğunuzun hastalanma riskini de olasılığını da en aza indirmiş olursunuz. Ee, dediğim gibi belli bir oranda birini arttırıp birini azaltmanız lazım. Eğer bu şekilde yapmazsanız tavuklarınızı e, strese sokarsınız, hasta edersiniz. Hiç gerek yok böyle bir şeye. E, belki de sevmeyecektir, yemeyecektir. Belki bünyesi alışmayacaktır. O nedenle bu şekilde yapmanızda fayda var. Onun haricinde arkadaşlar mesela beslenmesinde tavuklarda evsel atık vermeyin hayvanlara. Yani e, evsel atıktan kastım ne? Biz yemek yiyoruz. Ne yiyoruz? Kızartma yiyoruz. Kızartmanın kalanını hayvana vermeyin. Ekmeği mesela e, evde kalıyor ekmeği. Sürekli hayvana ekmek vermeyin arkadaşlar. Bunlar hep hayvanın bünyesini e, nasıl diyeyim alt üst edecek şeyler. E, sürekli mesela ıslak ekmek verdiğinizde hayvanın ishal olma ihtimali çok yüksek. Çok yüksek yani hayvan inanılmaz hasta olur. Ya da bir tek yeme e, dayamayın hayvanı. Yani örneğin mesela mısır. Mısırı çok verirseniz hayvan yağlanır. Buğdayı da çok verirseniz yağlanır. Yani bizim sürekli ekmek yediğimizi düşünün. Nasıl kilo alırız? Hayvanlar da öyle. Sürekli ekmek yerse kilo alır. Sürekli bir herhangi bir şeyden e, yerse kilo alır. Bunu mümkün olduğu kadar belli oranlarda yapmamız lazım. Hiç mi vermeyeceğiz? Hayır, verebiliriz. Ee, ama dediğim gibi bizim kendi evimizden arta kalan artıkları vermememiz lazım. Çünkü onlar insan değil, tavuklar. Tavukların da kendi ihtiyaçları var. E, mineralini de alacak, vitaminini de alacak. Onu da nereden alacak? İşte topraktan alacak. Bizim bizim yediğimiz şeylerden bunları temin etmeleri mümkün değil. Ama bizim evde yediğimiz baklagillerden, örneğin mesela kırmızı mercimektir, yeşil mercimektir, pirinçtir. Bunlardan verebilirsiniz. Ama bunları yağsız haliyle yapmanız lazım. Tavukların öyle e, Şey tad alma duyuları çok fazla gelişmemiştir. Tuzu fark edebilirler ama tatlıyı fark edemezler mesela. Acıyı fark edebilirler ama tatlıyı fark edemezler. Ee, öyle acı biberli ne bileyim e, midesini bozacak, bağırsaklarını, mide <laughs> yoksa gerçi e, şeylerin bağırsaklarını bozacak öyle şeyler vermeyin. Hasta ederiz hayvanlarımızı, yazık olur. Ee, hani benim bu konuda yem değişimi konusunda söyleyeceklerim dediğim gibi e, belli oranlarda bunu yapın arkadaşlar. Belli bir sürece yayın. Hem gözlemleyin hem de e, yem e, şeyini değiştirin. Marka değişimi bile yapsanız aynı şeyi yapmak zorundasınız arkadaşlar. Yani örneğin bir marka veriyorsunuz yemi, başka bir markaya geçtiniz. Onun içindeki bütün e, malzemeler değişiyor. O malzemeler değiştiğinde e, gene aynı sonuca ulaşırsınız. O sebeple malzeme, şey, markasını bile değiştirdiğinizde benim dediğim şekilde uygulamanız gerekir. Belli günler, yani her gün belli oranlarda karıştırarak, aynı oranda karıştırarak birini azaltıp eskiyi azaltıp yeniyi arttırarak e, tavuğa alıştıra alıştıra vermeniz lazım ki tavuk sağlığını korusun. E, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gene aklınıza takılan, e, kafanıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazın. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Şöyle kameramızı da çevirelim. E, geç de olsa dönmeye çalışıyorum. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.